Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, bir soru çözümü paylaşmıştık acilden, böyle e, bir türev sorusuydu arkadaşlar. İki farklı fonksiyon yazıyorduk, onun üzerinden e, türevin olup olmadığını inceliyorduk. Biliyorsunuz böyle hani biz normalde anlatım yaparken hocalarınız öyle demiştir. Şu sivri uçların olduğu yerlerde fonksiyonlarda türevsizliğin geleceğini söylemişlerdir. Tabi buradaki bakış açımız aslında şu, sivri uçtan kastımız şu. Bu e, parçalı fonksiyonlarda sivri uç oluşmasının nedeni işte soldaki fonksiyonla sağdaki fonksiyonun farklı olması. E, belki limitler eşit çıkıyor ama türevlerini aldığımızda yaptığımız hesaplar e, bizi farklı sonuçlara götürüyor. Yani limit var sürekli ama sağ türevle sol türev birbirine eşit çıkmadığı için türevsizliğin geldiğini söylüyoruz. Örneğin bu sorumuza baktığımızda şurada sekiz apsisli noktada e, sağ taraftaki türevle sol taraftaki türevin farklı geleceğini söyleyebiliriz. Neden? Aslında e, şuradaki e, türevimiz arkadaşlar bu doğrunun eğimi olacaktır. Bu doğrunun eğimine bakarsanız şurada bir dar açı olduğu için pozitif gelecektir. Sol taraftaki doğrunun eğimine bakarsanız sekizin hemen solundaki doğrunun eğimine, o da x ekseniyle şöyle geniş bir açı yaptığı için arkadaşlar bunun eğimi negatif gelecektir. Dolayısıyla sağdan alacağımız türevle soldan alacağımız türev birbirine eşit çıkmayacaktır. Burada bir türevsizliğin geleceğini söyleyebiliriz. Aynı mantığı beş için de söyleyebiliriz. beşin sağında yine bir doğrumuz var. Bu doğrumuzun denklemini yazsak, türevini alsak eğimini bulmuş oluruz. Çünkü e, mx artı n şeklindeki doğru denklemlerinin türevlerini aldığımızda zaten elimizde eğimleri kalmış olur. Buradan eğimimiz m gelir. E, ama şurası sabit bir fonksiyondur. Türevinden sıfır gelir. Sağ türev sol türeve eşit olmadığı için burada türevsizlik gelecektir. Aynı şeyi burada söyleyebiliriz. Burada zaten süreksizlik var. Burada süreksizlik olduğu için türevsizliğin geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani aslında fx fonksiyonunun e, bakalım sayalım. bir burada, iki, üç, iki de burada olmak üzere beş farklı noktada türevsiz geleceğini biliyoruz. Normal bakış açımız bu. Ee, ama mesela şurada farklı bir soru var. Onun üzerinden yorum yapalım. Bakın parçalı fonksiyonlarımız var. Parçalı fonksiyonlarda kritik noktalarda sağ türevler sol türevleri eşit çıkmazsa arkadaşlar o noktalarda türevsizliğin geldiğini söylemiş oluruz. Ama örneğin şu sorumuza bakalım. Bakın burada da kritik noktamız iki, parçalı bir fonksiyon verilmiş. Ee, parçalı fonksiyonda kritik noktamız iki. ikinin sağında ve solunda farklı fonksiyonlar var. Aslında az önceki grafik gibi aynı. Farklı fonksiyonlar var. Ama burada demiş ki bakın reel sayılarda türevli demiş. Şimdi farklı fonksiyonlar varsa arkadaşlar e, ikisinin grafiği ne olacak? Farklı olacak. Zaten bakın bir tanesi doğru grafiği, bir tanesi parabol grafiği. İkisinin grafikleri farklı. Ama diyor ki bakın reel sayılarda türevli diyor. Reel sayılarda türevli ise zaten bizim için sıkıntı olan yer şuradaki kritik noktamız olan iki. Demek ki ikide de türev var. Yani kritik noktanın sağında ve solunda farklı fonksiyonlar oluyor parçalı fonksiyonlarda ama türev olma durumu gelebiliyor. Az öncekilere baktığımızda türev yoktu ama türev olacak fonksiyonlar da verilebiliyor demek ki. Yani illa farklı fonksiyonlar varsa orada kesinlikle sivri uç oluşur. Sivri uç varsa e, o zaman türev yoktur diyemeyiz. Burada sivri uç bize yardımcı oluyor sivri uç aramak ama Tek mantığımız olmaması gerekir. Aslında yumuşak geçiş dediğimiz bir durum var. İki fonksiyonun kritik noktasındaki değişimleri aslında e, aynı noktaya götürüyor bizi. Dolayısıyla türevin geldiğini söyleyebiliyoruz. E, bunu incelemenin yolu da şu. E, sağdan soldan limite bakıyoruz. Sürekli mi diye bakıyoruz. Bu varsa bir de türevlerine bakıyoruz. Türevleri de eşit. Yani, yani hem limitli hem sürekli çıkarsa, üstüne bir de türevleri eşit çıkarsa orada türev yoktur demiyoruz. Türev vardır diyoruz. Kaldı ki orada da fonksiyon grafiklerinde değişiklik olmasına rağmen bunu söylemiş oluyoruz. Mesela bakın bu reel sayılarda türevli diyor. Hemen limitlerini birbirine eşitleyelim. iki yazdığımda burada dört, altı, yedi gelir. yedi eşittir diyorum arkadaşlar. Yukarıda iki yazdığımda ne gelmiş oluyor? iki a artı b geliyor. Türevlerini alalım. Bunun türevi ne gelecektir? iki x artı bir gelecektir. Buranın türevinden ise a gelmiş olacaktır. Yine iki yazalım. Burası ne yapar? beş yapar. Burası zaten a oldu. Bakın birinin türevi doğru denklemi, birinin türevi sabit ama türevleri de birbirine eşit çıkarsa burada türevin var olduğunu söylüyoruz. Yani illa fonksiyonlarda kritik noktalarda değişik olması, parçalı fonksiyon olması onu o kritik noktasında türevsizlik getirmiyor arkadaşlar. Bakın burada a beş yerine yazarsak b'mizde kaç gelmiş olur? Eksi üç gelmiş olur. Demek ki şuradaki fonksiyonumuz aslında a'mız beş olduğu için beş x eksi üç fonksiyonudur. Burası x kare artı x artı bir. Bakın kritik noktamız iki ama limite bakıyorum yedi çıkıyor, limite bakıyorum yedi çıkıyor, türeve bakıyorum beş çıkıyor, türeve bakıyorum beş çıkıyor. Çünkü iki x artı birde iki yazınca beş çıkıyor. Demek ki bunun ikide türevinin olduğunu söylüyoruz. Mesela biz bunun grafiğini çizmek istesek aslında arkadaşlar kritik noktamızın kaç geleceğini biliyoruz. iki geleceğini biliyoruz. Şuradan şöyle ikiden alayım ben bakayım. Şurası iki olsun. Şimdi şu fonksiyonda iki yazmış zaten yedi gelmiş oluyor. Şurası yedi arkadaşlar. Ben şimdi şunun grafiğini çizmiş olsam x sıfır için y eksi üç, y sıfır için x'imiz üç bölü beş gelir. Şöyle bir grafik olacaktır. Yani x ikiden küçük olduğu zamanlar çiz dediği için bunun şöyle gitmesi gerekir. Aslında burada boşluk var. Öyle değil mi? Şuradan şöyle giden bir fonksiyon arkadaşlar. Şimdi burada peki şunun grafiğini çizdiğimizde tepe noktası eksi b bölü a'dan eksi bir bölü ikide geliyor. Ee, şuradan şöyle gelecek arkadaşlar. Şöyle şöyle devam etmiş olacak. Bakın bunu da x ikiden büyük için çizecek. Bakın tepe noktasından referans alarak şöyle çizmeye çalıştım arkadaşlar. Şöyle giderse bu da şöyle parabol gibi gidecek. Aslında tam bu sanki bakın doğrunun devamı gibi gidiyor. Yani buradaki şurası da kapalı olacak. Çünkü şurada büyük eşittir denmiş. Burada da iki verdiğimizde yedi çıkıyor. Aslında sanki bu doğru, bunun devamı sanki bu eğriymiş gibi oluyor bakın. Yani buradan çizeceğimiz bu teğet doğrusu sanki bu gelecekmiş gibi. Onun için burada bakın türev oluyor. Aslında burada bir değişim var. Yani şöyle çizmek istersem sanki şöyle gibi. Bir tanesi şöyle duruyor. Bir tanesi de bakın şuradan şöyle parabolik bir hareket yapıyor aslında. Yani orada da bir değişim var. Yani çok güzel çizemesem de sanki şöyle gibi. Şöyle, şöyle gibi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sanki burada bir sivri uç var gibi. Ama işte biz buna yumuşak geçiş demiş oluyoruz. Yani burada zaten takılmamız gereken bu kısım burası sivri mi yumuşak mı olmaması lazım. Sağ limit var, süreklilik var. Sağ türev sol türevi eşit. O zaman sıkıntı yok. Yani bakın şu bizim doğru denklemimiz. Bu bizim eğri denklemimiz. X ikiden küçük için bunu çiz demiş. X ikiden büyük için bunu çiz demiş. Bunları yaptığımız zaman arkadaşlar sanki birbirinin devamı olan iki tane fonksiyon gibi geliyor.
Ama tabii ki birbiriyle aynı değil. Zaten birisi doğru grafiği, birisi eğri grafiği. Aynı olmasının imkanı yok. Doğruyu devam ettirirsek tam buradan böyle teğet olaraktan bunun yanından şöyle geçip gitmiş olacak aslında. Ama baktığımız zaman sağ türev sol türeve ne yapmış oluyor? Eşit çıkmış oluyor. Dolayısıyla x eşittir ikide de türevin geldiğini söylemiş oluyoruz. Yani fonksiyonlar farklı diye orada türevin gelme imkanı yok diyemeyiz. İnceleriz, türevleri varsa ve birbirine eşitse sıkıntı yok demiş oluruz arkadaşlar. Şimdi bunlara dair başka örneklerde e, vermeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar zaten burada mesela bize şunu sorsaydı, bakın şu eğrinin x eşittir iki apsisi noktadaki teğetinin denklemini sorsaydı. Şimdi bu noktanın şeyini arkadaşlar iki virgül yedi. Şimdi biz hiç şunu bilmiyor olsak arkadaşlar, şunu bize bu eğriyi verip bu eğrinin x eşittir iki apsisi noktadaki teğetinin denklemini bulun deseydi şöyle yapardık değil mi? Bunun türevini alırdık. Ne gelmiş olurdu? iki x artı bir gelirdi. Burada kaç yazardık? iki yazardık. Çünkü iki apsis noktadaki teğeti demiş. iki kere iki dört, bir daha kaç gelmiş olurdu? beş gelmiş olurdu. E şimdi noktamız iki virgül yedi. Eğimi de beş olan bir doğru yazmak istiyoruz. Yani e, şu doğruyu hiç bilmediğimizi düşünün. Dediğim gibi sadece şu eğriyi bildiğimizi düşünün. Temsilen ben şunu çizeyim. Mesela o bizim şu eğrimiz olsun. Üzerinde bir nokta olsun. Bu nokta ne noktası? iki virgül yedi. Bu noktadan geçen teğetinin denklemini bulun deseydi. Biz fonksiyonumuzun türevini alırız. iki x artı bir. Burada iki yazarız. beş geliyor. Demek ki şu doğrumuzun eğiminin kaç olması gerekiyor? beş olması gerekiyor. Şimdi eğimi beş olan iki virgül yediden geçen doğru denklemini yazalım. Nasıl yazarız? Y eşittir beş x deriz. Çünkü eğim beş olacak. iki virgül yediden geçecek. beş kere iki on. Kaç çıkartırsak yedi gelir. Eksi üç. Bakın zaten buradan geçen teğetin denklemini de y eşittir beş x eksi üç olarak bulmuş oluyoruz. E bize de burada verilen beş x eksi üç. Yani bu şekilde olan bütün grafiklerde zaten türevli gelmiş oluyor. Yani bu bunun bu noktadaki teğeti oluyor zaten. Onun için sanki bunun devamından giden buna o noktada teğet olan doğru olmuş oluyor bu. Yani bakın bu tip olduğu zaman her zaman türevli gelir. İki farklı fonksiyon olsa bile illa sivri uç oluşacak diye bir şey olmaz. Dolayısıyla bakış açımız böyle olursa türevli olma durumunu da yakalamış oluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi başka örneklerle de bunu anlatmaya çalışalım. Mesela arkadaşlar burada da üç, dört, beşten güzel bir örnek. Yine kritik noktamız bir. E, birin sağında ve solunda iki farklı fonksiyon var ama bu iki farklı fonksiyonun x eşittir bir de illa sivri uç oluşturmasına gerek yok. E, zaten buna kafa yormadan limitine, sürekliliğine bakarak, türevine bakarak bunu ayarlayabiliriz, görebiliriz. X eşittir bir apsis nokta türevlenebildiğine göre diyor. Demek ki zaten diğer noktalarda türevinde bir sıkıntı yok. Kritik nokta olan birde de türevde, türev almada bir sıkıntı yokmuş. Hemen bir limitlerine bakalım. Şurada bir yazdım. Ne geliyor arkadaşlar? bir artı a artı b'nin burada bir yazdığımda bulduğum ikiye eşit olması lazım. A artı b buradan kaç gelmiş oluyor? bir gelmiş oluyor. Türevlerini, türevlerini alalım. Şu fonksiyonun türevinden üç x kare artı a gelir. Bu fonksiyonun türevinden de iki x gelmiş olur. Burada bir yazdığımızda şuradan üç artı a geliyor. Buradan da iki geliyor. Buradan aradığımız a değerini eksi bir olarak bulmuş oluyoruz. Eksi biri şurada yerine yazarsak eksi bir artı b eşittir birden b'mizi de iki olarak buluyoruz arkadaşlar. Demek ki şuradaki denklemimiz neymiş aslında?
X küp a'nın yerine eksi bir yazarsak eksi x artı ikiymiş. Buradaki de x kare artı bir. Bakın iki farklı fonksiyon var elimizde arkadaşlar. Ama bu iki farklı fonksiyon kritik noktaları olan birin bulunduğu yerde türevlenmelerinde bir sıkıntı yaratmıyor. Sivri uç var gibi. Neden sivri uç diyorum arkadaşlar? Yani aslında orada bir farklılaşma var. Sonuçta bunlar iki farklı fonksiyon olduğu için. Ama bakın türevde bir sıkıntı yok. Yani orada takıldığımız noktanın sivri uç olmaması lazım. Belki grafik üzerinde bunu söyleyebiliriz ama hani görüyoruz zaten. İşte bir tanesi eğimi negatif olan. Yani mesela şöyle bir görüntü var. Öyle değil mi? Biz diyoruz ki ha demek ki şu noktanın sağında eğimi negatif olan bir doğru var. Bunu noktanın solunda eğimi pozitif olan bir doğru var. Zaten bunun türevini alırsam eğimi ol gelecektir. Eğimi negatiftir. Buradaki türevimizi alırsak bunun eğimi gelecektir. Pozitiftir. E bir eksi bir artı birbirine eşit olamaz. Ya da bir sabit fonksiyon sonra şöyle bir fonksiyon veriyor. E şu noktada biz yine türeve baktığımızda şu doğrumuz doğru denklem. Mesela y eşittir eksi üç x artı beş gibi bir denklem. Şu da y eşittir dört gibi bir doğru arkadaşlar. Bunun türevinden sıfır geliyor. Bunun türevinden eksi üç geliyor. Bunlar birbirine eşit olmayacağını görüyoruz. Ama bu tip olduğunda işler değişebiliyor arkadaşlar. Ya da bir parabol bunun devamında doğru olduğunda ha demek ki burada sivri uç var. Bunun türeviyle bunun türevi bu noktada birbirine eşit olmayacaktır diyoruz. Ama bu şekilde verdiğinde ve türevlenebilir dediğinde eşit olma durumunun gelebileceğini görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi fonksiyonlarımızı yazmış olduk. Bakın burada bir yazalım. bir eksi bir artı ikiden iki geliyor. bir yazınca iki geliyor. Türevini aldığımda ne geliyor arkadaşlar? üç x kare eksi bir geliyor. Bunun türevinden iki x geliyor. bir yazdığımda iki buluyorum. bir yazdığımda iki buluyorum. Yani hem limitleri eşit sürekliler hem de arkadaşlar e, türevleri eşit. Bir noktasının sağındaki fonksiyonla bir noktasının solundaki fonksiyonun bir noktasındaki türevleri birbirine eşit olduğu için bu fonksiyonumuz her yerde türevlenebilir geliyor. Aslında grafiği çizilse belki bu kadar keskin bir sivri uç değil ama yine farklılaşan bir grafik gelecek. Belki şöyle şöyle o. Yani şöyle şöyle olacak ama bunların arkadaşlar e, türevleri birbirine eşit çıkıyor demek ki. Dolayısıyla bir apsisli noktada türevlenebilirlik gelmiş oluyor. Neyse burada bize B sorulmuş. B'mizde burada biz iki bulmuş oluyoruz ve parçalı fonksiyonumuzun bütün noktalarda türevlenebilir olduğunu görmüş oluyoruz. Buna benzer, buna benzer bir örnek daha yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir örnekte ben şöyle yazılı olarak vermek istiyorum. Örneğin elimizde şöyle bir fonksiyon olsun arkadaşlar. Ee, x küçük eşit bir için arkadaşlar fonksiyonumuz y eşittir iki x kare olsun. X büyük bir içinse y eşittir dört x eksi iki gelmiş olsun fonksiyonumuz arkadaşlar. Bu şekilde bir fonksiyon tanımlamış olalım. Şimdi mesela biz bunun e, grafiğini şöyle çizmek istersek e, şimdi kritik noktamızın bir olduğunu görüyoruz. Şurada şöyle biri şöyle işaretleyelim arkadaşlar. Mesela şu fonksiyonda bir kere limitimiz var mı bakalım bir noktasında. bir yazdığımda iki çıkıyor, bir yazdığımda iki çıkıyor. Limitte bir sıkıntımız yok. Süreklilikte bir sıkıntımız yok. Türevlerini alalım. Bu fonksiyonun türevi dört x gelecektir. Bu fonksiyonun türevi de ne gelmiş olacaktır? dört gelecektir. Şimdi birdeki türevlerine bakalım. bir yazdığımda bu dört çıkar. E bu zaten sabit dörde eşit. Bakın türevler de birbirine eşit.
Demek ki aslında bu fonksiyonun bir noktasında türevlenebilir olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi bir yazdığımızda iki çıkıyor. Şurada hemen ikiyi işaretleyelim. Şimdi şu parabolde küçük eşitlik vermiş. Parabolümüz normalde şuradan şöyle gelecektir arkadaşlar. Öyle değil mi? Şuradan şöyle gelir. Şuradan şöyle devam eder ama burada kalmasını istemişiz. Yani küçük eşit bir iken bunu çizmemiz istenmiş. Peki x büyük bir iken şunu çizeceğiz. Şimdi x sıfır için y ne gelmiş oluyor arkadaşlar? Eksi iki gelmiş oluyor. Şuradan ben bir hemen şöyle eksi iki işaretlemiş olayım arkadaşlar. E, y sıfır içinse x bir bölü iki geliyor. Buradan geçecek arkadaşlar. Şöyle gelecek. Öyle değil mi? Şuradan bir bölü ikiden geçip şunun devamında şöyle devam eden biz bir doğru çizmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle bir doğru. Bakın yani şurada sivri uç dediğimiz kavram tam olarak oluşmuyor. Orada yumuşak bir geçiş sağlamış oluyor arkadaşlar. Ee, onun için zaten burada türev, türev yoktur demiyoruz. Yani buradaki mantığımızın böyle olması lazım. İlla orada fonksiyonlar değişti diye e, türev gelmeyecek diye bir şey düşünemeyiz arkadaşlar. Farklı fonksiyonlar var diye. Çünkü hatırlayın böyle bir sürü fonksiyon sorusu var değil mi? Yani parçalı fonksiyon veriyoruz. Bu türevlidir diyor. E, parçalı fonksiyonda kritik noktanın sağında solunda farklı fonksiyonlar oluyor. Ama türev gelmiş oluyor. E, burada mesela bizim parabolümüz şu içeriden şunu devam etsek tam böyle şuradan şöyle devam etmiş olacak. Ama aslında burada aynı noktayı yakalamış olacağız arkadaşlar. Bakın hatta şöyle yapalım. E dediğim gibi şimdi şu noktanın koordinatları ne? bir virgül iki. Normalde bize şu doğru denklemini hiç vermeseydi, deseydi ki y eşittir iki x kareye x eşittir bir apsisli noktadan çizilen teğetin denklemini bulun deseydi. Bakın şimdi hangi denklem gelecek? Ne yapıyoruz hemen? Y eşittir iki x karede x eşittir bir olan noktanın ordinatı kaçtır? iki gelmiş olur. Hemen y'nin türevini hesaplayalım. dört x gelir. Burada bir yazarsak eğimimizi hesaplamış oluruz. Eğimimiz dört kere birden dört gelecektir. Şimdi eğimi dört olan bir virgül ikiden geçen doğru denklemini yazıyorum. Y eksi iki bölü x eksi bir eşittir dört diyorum. Y eksi iki eşittir dört x eksi dört. Y eşittir dört x eksi iki gelmiş oluyor. Bakın burada da dört x eksi iki var. Burada da dört x eksi iki var. Yani böyle verildiği zaman zaten burada türev gelmiş oluyor. Bu doğru ve parabol için özel bir durum. Bunun dışında üçüncü, ikinci derece denklemler, üçüncü derece denklem doğru denklemi gibi birçok şeyde az önce üç, dört, beşten çözdüğümüz örnekte olduğu gibi bunu yakalayabiliriz. Arkadaşlar yani onun için iki farklı fonksiyon varsa sivri uç oluşur demeyeceğiz. E, grafik üzerinden belki sivri uç yorumu yapmak daha kolay ama bu böyle yazılı verildiğinde biz sağdan soldan limite ve türevlere bakacağız. Birbirine eşit geliyorsa türevli olduğunu söyleyeceğiz. Umarım şu yaptığımız örnekte akılda kalıcı, açıklayıcı olmuştur. Şimdi dünkü sorumuzu tekrar bu örnekler üzerinden çözelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün çözdüğümüz soruyu şimdi tekrar çözmeye çalışalım. Bu anlattığımız bilgilerin ışığında. Burada fx fonksiyonun grafiği verilmiş, sıfır virgül sonsuzdan reel sayılara tanımlanmış. Diyor ki biz fx üzerinden değil gx üzerinden bir fonksiyon tanımlıyoruz. Gx diye yeni bir fonksiyon tanımlıyoruz. Gx fonksiyonu sıfırdan x'e kadar, bakın sıfırdan x'e kadar. Yani mesela sıfırdan ikiye, sıfırdan üçe, sıfırdan beşe kadar fx fonksiyonunun x ekseni ile oluşturduğu kapalı bölgenin alanı olmak üzere.
Gx fonksiyonu x eşittir ikide süreklidir. Gx fonksiyonu x eşittir ikide türevlidir. G türev üç sıfırdır öncüllerinden hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakın biz yeni bir gx fonksiyonu oluşturacağız. Bu gx fonksiyonu fx'in oluşturduğu şuradaki eğrinin x ekseni ile arasında bıraktığı alan olacak arkadaşlar. Şuradaki doğruların x ekseni arasındaki alan olacak. Şurada dikkat edin. X eşittir sıfırdan x'e kadar diyor. Mesela ben burada G beş yazdığımda sıfırdan beşe kadar olan alan olacak. G bir yazarsam arkadaşlar sıfırdan bire kadar olan alan olacak. Bunların denklemlerini yazmaya çalışalım. Ben diyorum ki sıfırdan ikiye kadar farklı bir denklem yazmamız gerekir. ikiden sonra farklı bir denklem yazmamız gerekir. Ama bakın G iki derse buranın alanı, G beş derse hem şu üçgenin alanı hem bu dörtgenin alanı katmamız gerekir. Çünkü sıfırdan x'e kadar diyor. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sıfır iki arasında yazmamız gereken denkleme bir bakalım arkadaşlar. Şuradan herhangi bir nokta seçtim. Parçalı fonksiyon yazacağım. Mesela ben buraya x noktası dersem, bakın dikkat ederseniz dört bölü ikiden eğimin iki olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben burada x seçtiğimde karşılığım kaç x gelmiş olacaktır? iki x. Şurada oluşan alanı hesaplamak istersem arkadaşlar, tabanım x, yüksekliğim iki x bir dik üçgen. X çarpı iki x bölü ikiden alanım ne olarak bulunmuş olacaktır? X kare. Yani ben şuradaki x'e bir verirsem alanı bir olan bir üçgen gelir. X'e üç bölü iki verirsem alanı dokuz bölü dört olan bir üçgen gelir. X'e üç bölü beş verirsem alanı dokuz bölü yirmi beş olan bir üçgen gelmiş olur. Bu nereye kadar geçerli? ikiye kadar geçerli arkadaşlar. Yani ben ikinin solu için hangi denklemi yazmış oluyorum? X kareyi yazmış oluyorum. Unutmayın, ikinin solu için benim fonksiyonum x kare. Peki ikinin sağı için ne olacak? Şimdi burada arkadaşların bazıları şuna takılmış. Hocam iki tarafta da x seçtik. Fonksiyon yazdığım için x seçiyorum. Yani hani k yazıp kafanızı karıştırmak istemedim. X seçiyoruz. Sonuçta x'e bağlı bir fonksiyon yazıyoruz. Onun için burada x seçmek bence en doğru çözüme götürecektir. Şimdi peki şurada bir nokta seçtiğimizde şuradaki x'imizi unutalım artık. Şurası yok arkadaşlar. Onun denklemini zaten yazdık. Şimdi ikiden büyük için nasıl bir denklem yazacağım? Bakın şuradaki üçgenimiz zaten sabit olarak alanı bize vermiş olacak. Bunun üstüne şuradaki dikdörtgeni ekleyeceğiz ya da kareyi ekleyeceğiz ne gelirse. Şuradaki üçgenimiz tam iki olduğunda alanı ne gelecektir? ikinin karesinden zaten buradaki denklem dört gelecektir. Yani şurada benim taradığım bütün üçgenin alanı kaçtır zaten arkadaşlar? dörttür. Peki şimdi ben şurada x noktamı seçiyorum. X'i seçtikten sonra zaten şuradaki alanı hesapladım. X'in ikisi burada kalıyor. Şuradaki uzunluk ne oluyor arkadaşlar? X eksi iki. Şuradaki uzunluk da zaten nedir arkadaşlar? Sabit dört. Bakın ben sıfırdan x'e kadar olan alanı hesaplıyorum. Zaten burası dört. dördün üstüne şuradaki dikdörtgeni hesaplayacağım, ekleyeceğim. Şuradaki dikdörtgen alanını hesaplayalım. X eksi iki ile kaçı çarpmam gerekir? dördü. X eksi iki ile dördü çarparsam ne gelir? dört x eksi sekiz gelir.
Bu benim dikdörtgenimin alanı. Ama bana bunu sormuyor. ikiden x'e kadar olan alanı sormuyor. sıfırdan x'e kadar olan alanı soruyor. Peki zaten dört de burada vardı. Buradan elde ettiğim dört x eksi sekize bir de neyi ekleyeceğim arkadaşlar? dördü. dört x eksi sekize dördü eklersem bulduğum alan ne olacaktır? dört x eksi dört olacaktır. Demek ki şu dört x eksi dört fonksiyonu da benim ikiden sonraki seçtiğim bir x noktası için kullanmam gereken fonksiyondur. Buradaki fonksiyonum dört x eksi dört olur. Buradaki derken bütün şeklin alanı arkadaşlar, lütfen bunu unutmayalım. Buradaki x kare şuradaki üçgenin tamamlayana kadar oluşturacağım, kullanacağım alan. Ama bundan sonra kullanacağım alan formülüm dört x eksi dört. Mesela eğer bana G altıyı sorarsa direkt buraya altı yazacağım. dört kere altı yirmi dört, yirmi dörtten dört çıkarsa yirmi. Bakın buradan hesaplayalım. Burası altı olsa altı eksi ikiden bura dört gelir. dört kere dörtten bura on altı olur. dört de bura vardı yirmi. G onu sorsa dört kere on kırk, kırktan dört çıktı otuz altı. Hakikaten bir de dikdörtgenden hesaplayalım. on demiştik. İkisi burada kaldı sekiz. sekiz kere dört otuz iki. dört de buradan geldi otuz altı. Bakın görüyorsunuz. Ama G biri sorarsa birin karesinden onun alanı birdir diyeceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman ikinin solundaki fonksiyonum bu. ikinin sağındaki fonksiyonum da dört x eksi dört. Bakın ikideki limitlerine bir bakalım. Elimde bir x kare var. Bir de dört x eksi dört var. ikideki limitleri ikinin karesi dört. dört kere iki sekiz. sekiz eksi dört dört. Bakın limitler birbirine eşit. Şimdi limitler birbirine eşit. Yani kritik noktam iki idi. Öyle değil mi arkadaşlar? Gx fonksiyonu için şu benim gx fonksiyonum oldu. Yani ikiden küçük değerler için bunu kullanıyorum. ikiden büyük değerler için bunu kullanmış oluyorum. Gx fonksiyonum bu benim arkadaşlar. ikide baktım kritik noktam iki. ikideki limitler birbirine eşit. Peki bir de türevlere bakayım. Şu fonksiyonumun ikiden küçük olan kısım için yazdığım x kare fonksiyonun türevini alırsam ne gelir? iki x gelir. dört x eksi dört yani ikiden büyük değerler için yazdığım gx fonksiyonu için dört x eksi dördün türevini alırsam dört gelir. Yine ikideki türevlerine bakıyorum. Bakın bunun ikideki türevi zaten sabit geldi. dört geldi. Bunun ikideki türevi de iki kere ikiden dört geldi. E sağ türev de sol türeve eşit. Hem süreklilik vardı hem türev geldi. Dolayısıyla fonksiyonumun x eşittir iki apsisli noktada hem sürekli hem türevli olduğunu söyleyebilirim. Hangi fonksiyonumun? Gx fonksiyonumun arkadaşlar. Gx fonksiyonu x eşittir ikide süreklidir. Doğru. Gx fonksiyonu x eşittir ikide türevlidir. Doğru. G türev üç demiş. G türev üçün ben kaç olduğunu biliyorum. X büyük eşit iki için bu vardı dört. Burada sıfır yazmış, bu yanlış oldu. Demek ki doğru olanlar bir ve ikiymiş. Arkadaşlar doğru cevabın C şıkkı olması gerekir. Ayrıyetten az önce yaptığımız örnekler gibi düşünürsek elimizde bir x kare fonksiyonu var. Mesela bakın bize şunu sorsaydı. Bakın dört x eksi dördü nasıl elde edeceğim? X kare fonksiyonuna x eşittir iki apsisli noktadan çizilen teğetin denklemini bulun deseydi.
Elimizde x kare fonksiyonu var. X eşittir iki apsis noktadan teğetimizi çizdik. Önce şu koordinatlarımızı hesaplayalım. X'e iki verirsek x kare olduğu için y'miz kaç gelecek? dört gelecek. Hemen doğrumuzun eğimini hesaplayalım. Nasıl hesaplıyoruz? Türevini alıp iki yazıyoruz. Bunun türevi iki x gelir. iki x'te iki yazarsam eğimimi kaç bulmuş olurum? dört. Demek ki iki virgül dört noktasından geçen eğimi dört olan doğrunun denklemini yazacağım. Nasıl yazıyorum? Y eksi dört eşittir eğim çarpı x eksi iki diyorum. Buradan y eşittir. Bakın burası ne geliyor? dört x eksi sekiz. Bu da bu tarafa geçerse dört x eksi dört gelmiş oluyor. Aradığım doğru denklemi dört x eksi dörtmüş. Ben burada neyi bulmuştum? dört x eksi dört. Az önceki örneklerde anlattığım gibi böyle parabol ve doğru verildiğinde zaten türev geliyor arkadaşlar. Kritik noktada türevde sıkıntı yaşanmıyor. Aslında şunu veriyor. Parabole kritik noktada çizilen teğetin denklemi bu denklem oluyor ve bu durumda türevde sıkıntı yaşamamış oluyor arkadaşlar. Umarım yaptığımız bu çözümler açıklayıcı olmuştur. Bence çok güzel ve farklı bir soru. Ee, umarım o sivri uç mantığı da sivri geçiş, yumuşak geçiş olarak aklınıza yatmıştır. E, grafik verildiğinde e, söylemek daha kolay ama bu şekilde parçalı olarak verildiğinde bizim limite, sürekliliğe ve türeve bakmamız lazım. Süreklilik var kritik noktada, sağ türev sol türeve de eşitse türevinde olacağını söyleyeceğiz. Fonksiyonların farklı olması sıkıntı yaratmayacak arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur.